Beldenin birinde bir Leyla varmış. Bir gün demiş ki tellala, halka haber ver. Yarın meydanda kazan kuracak ve herkese çorba dağıtacağım. Toplansınlar gelsinler. Bunu duyan halk ertesi gün büyük bir heyecan ve sevinç içinde söylenen yere akın etmiş. Kiminin elinde tas, kiminde tencere, kiminde kova. Herkes daha fazla çorba almak sevdasıyla toplanmış meydana. Gelenler kazanın önünde sıraya girmişler. Pek muazzam uzunca bir kuyruk oluşmuş ki görmeye değer. Bekleyenlerin kimi yanındakiyle havadan sudan konuşmaya, kimi ise kendi tenceresiyle bir başkasınınki arasında büyüklük kıyaslamaya durmuş. Halk sırada beklemeyi pek sevmez. İşte bunun için sıkılmayalım diye herkes kendince bir meşgale bulmuş. Durum böyle olunca koca kuyruktan bir uğultulu ses duyulmuş. Herkes duyar da hiç Mecnun duymaz mı? Konu Leyla'nın daveti olunca şüphesiz o da duymuş. Tellal'ın sesi ulaştığı vakit yüzünde bir tebessümle demiş ki kendi kendine, ah benim Leyla'm, canım, güzelim. Görüyor musun bak yine cömertliğini göstermiş, ikram edecekmiş. Elbet halka verirken benden de esirgemez. Alayım da şu küçük kaseyi Leyla'mın elleriyle dağıtacağı çorbadan nasipleneyim. Gele gele o da gelmiş meydana. Kuyruğun sonuna ilişmiş. Deyin hele, hiç Mecnun'un bekleyişi halkınkine benzer mi? Tabii ki benzememiş. Halktan kimileri bu sırada ilerlemedi gitti diye sızlanmaya başlamışken Mecnun kalbinde bambaşka bir titreyişle mahcup ama ümitli, mahzun ama mütebessim sızlanmadan beklemiş. Onu gören bazıları elindeki kasenin küçüklüğüyle alay etmiş. Ne enayi adamsın be, bedava çorbaya geliyorsun, şu elindeki küçücük kaseye bak. Aklın olsa bizim gibi yapar, evindeki en büyük kaplarla gelirdin ya, akıl sende ne gezer demiş. Bazıları ise yahu dik dursana, ne o öyle sümsük sümsük diyerek küçümsemiş. Diyeceksiniz ki ne de sabırlı bu Mecnun. Onca laf işitiyor da ses etmiyor. Yok be yahu, vermesine verir cevabını ya Mecnun o söylenenlerin bir kelimesini bile duymamış. Deyin ki nasıl duyacak sesleri? Dolu dolu ve yerdeymiş gözleri. Ne zaman çağırsa Leyla böyle olur, halk da onun bu vaziyetiyle kafa bulurmuş. Bu arada sırası gelen çorbasını almış. Leyla her gelen için ayrı pek büyük bir şefkatle ve mütebessim büyücek kepçesini kocaman kazana daldırmış.
Halk tasını tenceresini doldurmanın sevinciyle kenara çekildikçe sıra Mecnun'a yaklaşıyormuş. Her şeyin sonu var. O koca kuyruk da böylece küçülmüş, küçülmüş, sonunda kala kala bir Mecnun kalmış. Hani kalbi avcısına yakalanmış bir ceylan gibi çarpıyordu ya Mecnun'un. Hani bekleyişi diğerlerininkine hiç benzemiyordu ya. O işte bu halin etkisiyle başı eğik, gözleri yerde anlamış ki sıra onda. Heyecandan titreyerek elindeki küçük kaseyi Leyla'sına uzatmış. Herkese sevgiyle ikram eden Leyla, Mecnun'u karşısında bu vaziyette görünce birden kaşlarını çatmış. Öyle bir celalle bakmış ki görenler şaşmış. Mecnun yere baka millet çaşa dursun, Leyla o herkese çorba ikram ettiği kepçeyi kaldırmış, Mecnun'un kafasına indirmiş. Ama ne indiriş! Mecnun hiç beklemediği bu davranışın ardından ani bir hareketle yerden almış gözlerini. Leyla'nın gözlerinin en derinine bırakmış. Uzun uzun bakmış, bakmış. O bakarken başından aşağı çok kan akmış. Aldırmamış Mecnun buna. Yine bir daha, bir daha bakmış. O kadar ki ikisinin bakışları sanki birbirinde yok oldu sanırsınız. Sanki öylece dondu da kaldılar zannedersiniz. Epeyce sonra Mecnun sanki o gözlerde bir müjde okumuşçasına gülümsemiş. Leyla'm, yine Leyla'm demiş. Sürur içinde kenara çekilmiş. Bunu gören halk galeyana gelmiş. İnsanlar sen demişler, sen gerçekten de delinin tekisin. Adını Mecnun koymakla pek de isabet etmişiz. Vallahi senden adam olmaz. Yahu kafana kepçeyi indirdi, başını yardı, sen hala Leyla'm Leyla'm diye sayıklayıp duruyorsun. Ne biçimsin ki bir lokmacık onurun da yok. Seni gören ikramlandı sanır. Oysa Leyla senden çorbasını esirgemekle kalmamış, bir de sana zulmetmiştir. Bu Leyla böyle zalimlik etmişken senin şu haline de bak. Evet evet, sen resmen zır delisin. Zaten öyle olmasan daha Leyla der misin? Anlayacağınız halk Mecnun'a kızacağım derken Leyla'yı kötülemeye durmuş. Ah ah, gaflete bakın ki Leyla'yı Mecnun'a yeriyorlar. Nankörlüğe bakın ki 2 dakika önce elinden çorba alıp sevindikleri kimseyi zahirine aldandıkları bir hadise yüzünden hemen yerin dibine sokuyorlar. Biliyorum çok kızdınız. Bu ne biçim insanlık? Hiç insan elinden nimetlendiği kimse hakkında böyle konuşur mu dediniz?
İşte zaten Mecnun da buna dayanamamış. Hiçbir şeye değil, halkın Leyla hakkında ileri geri konuşmasına kızmış. İki elini beline öyle bir koymuş ki, kaşlarını Leyla'sı gibi öyle bir çatmış ki, o sümsük adam gitmiş, yerine heybetli mi heybetli bambaşka biri gelmiş de dönüp halka demiş ki, bana bakın bana, oncanız arasında seçti de benim başımı yardı. Onu çekemediniz değil mi? Kıskanmayın adostlar. Leyla'm belki bir gün lütfeder, sizin de başınızı yarar. Böylece susmuş tüm sesler. Ne diyeceğini bilmez halde kala kalmışken halk, Leyla'm diye diye uzaklaşmış Mecnun meydandan. Hikaye de burada bitmiş. Hikaye bitince şerhi başlar. O halde şimdi bu hikayeyi şerh edelim de anlayalım meselenin aslı neymiş. Efendim, Mecnun Leyla'nın gözlerine bakınca orada bir şey okudu. Leyla anlamaya sadece Mecnun'un güç yetirebileceği bir dille içli içli sitem etti. Bu sitem sadece gözlerin derininde gizliydi ki o saklı yere yalnızca Mecnun'un bakışı ulaşabildi. Zira Mecnun aşkla baktı. Leyla yalnızca aşığına açtığı o mahremde sessizce şöyle haykırdı. A benim Mecnun'um, bilmez misin ki ben de sana Mecnun'um. Bunca halkı meydana sırf seni görebilmek için döktüğümü, bunca zahmete sırf seninle bakışabilmek için katlandığımı bilmez misin? Aramızdaki aşk ortaya dökülmesin. İnsanlar ileri geri konuşup fitne fesat çıkarmasın. Sırrımız açığa çıkmasın diye böyle yaparım. Benim derdim sadece seni görmek, gözlerine dalmakken şu senin ettiğine bak. Onlar gibi çorbanın derdine mi düştün ki nazarını yere, kaseni bana reva gördün? Sen ki benden bakışlarını esirgersin. İşte o vakit kepçeyi de kafana böyle yersin. Şimdi o güzel bakışından kanlar süzülürken iyi bil ki içim yanıyor. Lakin benden beni değil, çorbayı talep ettiğin anların yarası içimde. Bil ki hala kanıyor. O halde şimdi gözlerime daha uzun bak ki hem sancım hem hasretim dinsin. İşte Mecnun Leyla'nın bakışında bu cilveyi seyredince başının acısını unutup tebessüm etti. Halk hakikati anlama istidadına sahip bulunmadığından Leyla'ya bile zalim demekte bir beis görmedi.
Oysa az önce kötüledikleri Leyla'nın önünde çorba için bekleşen de onlardı. Ne yazık ki halkın sevgisi ve yakınlığı çıkarını elde edene kadardır. Şimdi belki diyeceksiniz ki Leyla'nın yaptığı da iş midir? Ne diye herkesin içinde Mecnun'u rezil etmiştir? El cevap, vuran da memnun, vurulan da. E o zaman size ne canım? Leyla dilerse halk içinde, dilerse tenhada vurur. Onun işine karışılmaz. O dilerse bizzat, dilerse kepçesiyle kanatır. Dilerse elleriyle, dilerse bakışıyla okşar durur. Mecnun ki has Mecnun'dur. Leyla ile arasına kimseleri almaz. Leyla varken başkasını varsaymaz. Leyla'nın olduğu yerde Mecnun'un kendisi bile kalmaz ki halk kalsa. O halde Mecnun rezil de olmaz. Bize düşen niye öyle etti, niye böyle yaptı diyerek Leyla'yı sorgulamak değil, gözlerimizi gözlerine dikip yaptığındaki cilveyi ve hikmeti okumaya çalışmaktır. İşte bu gayret içinde olana Mecnun gibi hayırda da şerde de sevda okuyana kul derler. Zira ancak böyleleri ondan her gelene razıdır. Leyla'nın yaptıklarını sorgulama da ne ederse etsin yine de git ona sarılmaya bak. Zira Mecnunsan Leyla'nın yanında bulunmaktan büyük ne kârın ne de neşen kalmıştır. Aman uğraşamam öyle. Mecnunluk benim neyime, ben halkım yahu diyorsan zaten o vakit hiç yorma başını bunlara. Git ısıt da çorbanı ye. Ama tavsiye ederim, önce bir tevbe namazı kıl. Ettiğin nankörlüklerin affedilmesine dair ümidin olsun. Hani adettendir. Bir masalı, bir hikayeyi anlatıp bitirince gökten üç elma düştü derler. Şimdi biz de öyle sonlandıralım. Fakat bunu yaparken farklı birkaç cümle kuralım. Gökten üç kepçe düşmüş. Biri yazanın, biri okuyanın, biri dinleyenlerin başına. Bakalım kaç has kişi kan ağlarken tebessümle Leyla'm demeye aşina.